Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NULS Brawl oynayacağız arkadaşlar. Uzun bir aradır video çekmiyorum. Önemli sebeplerim vardı çünkü. Çok kötü şeyler oldu. Ama siz boş verin onları arkadaşlar. Bu arada Dynamike gameplay yapacağım arkadaşlar. Başka hangi karakterin gameplay'ini yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Çok garibime geliyor arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum ya. Bu arada bu videoyu 20 like gelirse arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. Aslında ara sıra yüzümü gösterdim ama izlemediğiniz için. Evet arkadaşlar, Max'i aldım az önce. Şuraya. Arkadaşlar Kit çok hile gibi karakter görünmez oluyor. Bu arada Leon'dan çalmadılarsa bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Hop, bay bay. En sevdiğim Dynamite'ın kostümü bu arada arkadaşlar Bellboy Mike. Aşağıki yorumlara yazabilirsiniz. Sizin en sevdiğiniz karakterler ve kostümler hangisi diye arkadaşlar. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Adamın ismine bak ya. Aa, alan öldü. Alan öldüm ben. Arkadaşlar ben bu videoda 2000 kupa olmayı planlıyorum. 2000 kupa olduktan sonra bırakacağım arkadaşlar. Bu arada size bir şey diyebilir miyim? Yumurtalar çok güzel olmuş ama arkadaşlar sadece bu oyuna yeni gelen müzik bence çok kötü. Sizce? Yorumlara yazabilirsiniz onu da. Ya, ben bu ultiyi başka bir ultiyle karıştırdım. Ay, ulti demişim, aksesuarı. Neyse, birazcık bulaşmayalım. Birazcık tehlikeli arkadaşlar. Hop. La. Bu arada sizin kulübünüzün ismini gösterebilirim. Bu maçtan sonra göstereyim arkadaşlar. Ya. Oğlum eksi 5 yedim ya. Biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı.
Uy. Ama bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence NULS Brawl'la arkadaşlar aşamalı oynamak bence çok saçma gibime geliyor. Çünkü aşamalı oynayınca arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Hop bye bye Mortis. Dynamike. Çok seviyorum bu ya. Bye. Al al al. Ya. Ya öldüm öldürdüm ne biçim şey. Aa, gittiği kupa ay, eksi kupalarımız geri geldi bu arada. Eksi 5 yemiştik. Şimdi artı 5 yine yedik.
Who wants some TNT?
Şuradaki bir yükü aldık mı? Ya da almadık mı? Tamam. Hop. Hayır öldüm. Ya arkadaşlar bu arada çok zor 2000 kupa olacak. Oha! Ebesinin nalı ne bu böyle?
I've got a sharp fuse!
27 kilo. Arkadaşlar ya.
Who wants some TNT?
Ya. Kaç yedim eksi? Eksi 80 yedim.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar çok zor kasacağız. Keşke Dynamike gameplay yapmasaydı.
Yeah, birdie, birdie, birdie. Yeah, birdie, birdie, birdie.
Of ya. Ya kit ne ya? Hafız ne? Hafız Ammar tövbe. Ya bu buraya ne ara geldi ya? İşte en sevmediğim şey ya.
Arkadaşlar bu arada oha 980 kupaya düştüm. Arkadaşlar bu video ne kadar olacak ya? Bunu şey yap.
I've got a sharp fuse.
Ya bu ne, bu ne? Ah be. Yine eksi 40 yedik bu arada. Arkadaşlar bakabilir miyim? Kaç kupa kaybetmişiz? Bak. Bakıyorum arkadaşlar. Aa, elim yoruldu. Hah. Bayağı düşmüşüz de göstermiyor arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar sizce normal BS videosu gelsin mi? Ey George versene. Ya arkadaşlar bu arada ya 2000 kupa olamayacağız. 1500 1000 1300 kupa yapalım yeter.
Birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
Çok sinirlendim.
Who wants some TNT?
Oçlar, oç veletler. Ne koydum? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu depolama alanında, o yüzden. Arkadaşlar 1000 kupa olalım yeter. Kusura bakmayın bu arada. Videonun başlığını da yazacağım. 2000 güya 2000 olacaktık. 1000 kupa olduk ancak diyeceğim.
Who wants some TNT? Here, birdie, birdie, birdie.
Ya ilk maçları ne güzel almıştık, yemin ediyorum ya. Ya arkadaşlar biz yemin ediyorum olamayacağız, çok sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Ağlayacağım sinirden, yemin ediyorum artık yeter ya. Yeter ya. NULS Brawl'ın ağzına edeyim, ağzına ağzına. Anasının gözü gibi oynuyorlar aynı. Pusacağım ki bana ne?
My excellence is undeniable.
Hı. Arkadaşlar pusarak oynayacağım. Vallahi bana ne?
Here, birdie, birdie, birdie.
Kusura bakmayın ama bir sürü kupa kaybettim farkındaysanız. Ya o. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar görüyorsunuz neyle cebelleştiğimi. Lütfen bakın arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun ya.
Down the mine.
Oh be. Ya, hadi alın o dagı. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet.
Yes be. Spike. Spike siktir. Yeter artık. Ya bu ne ya? Gerçek Brawl Stars'ta mıyız? Yeter, bu ne oğlum ya? Noob vermeleri gerek ya.
Birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar Dynamite'la arkadaş oldum bu arada. Ya artı 5 artı 5 nereye kadar gidebiliriz ki arkadaşlar? Videonun dakikasına bak. Ya arkadaşlar çok sinirim bozuldu yemin ediyorum ya.
I've got a sharp fuse.
Oh be, kit. Sonunda bir kit alabildik ya.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Oh be. Sonunda arkadaşlar.
Not bad for an old timer.
Oy şöyle de gitti. Nerede? Ya. Oh ben hesaplaşmaya kaldık ilk defa.
Yes be, sonunda birinci olduk. Yes.
Birdie, birdie, birdie.
Sonunda be. 1000 kupa olduk mu bırakıyorum arkadaşlar. Bakın videonun dakikası kaç oldu.
Birdie, birdie, birdie. Gloom and doom.
Ya öldüm ki. Bakın arkadaşlar öldüm. Eksi 20 yedim Allah'tan. Allah'tan eksi 20 yedim arkadaşlar. 6. oluyoruz, 5. oluyoruz, artı 5 yiyoruz. 6. 5. oluyoruz, eksi 20 yiyoruz. Ne götten bir şey anlamadım ya.
I've got a short fuse.
Bayağıdır video atmıyordum arkadaşlar. Bana da birazcık iyi geldi.
Birdie, birdie, birdie.
Hop şunu şöyle attık. Şöyle. He, yarrağımın başı. Eksi 80 nedir Allah aşkına ya? Lütfen birinci olayım Allah'ım, sana yalvarıyorum. Bu ne? Çektiğim nedir ya?
Who wants some TNT?
Ya. Tamam ben burada pusacağım. Ah, pusacağım arkadaşlar. Bana ne? Şu 1000 kupayı olalım ya. Yine pusuyorum aynı yerde bu arada.
Çok milimetrik, tamam. Ah be, alıyordum. Mama money, money. Artı 15, yes, tamam. Şu artı 150 120'leri yemek istiyorum ya artık. Yeter yeter yeter. Artı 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 hep artı. Eksi hiç yemek istemiyorum.
Got a short fuse.
Esneş nine nine do e bali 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 do. Videoda sesim çıkmasa ne gülerim ama. Burada pusacağım arkadaşlar.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Supla. Piç. Maymun. Dynamike çok kötü bir seçimdi bence gameplay olarak. Ya hadi ya, hadi ya. Uf, 2000 kupa olamayız da 1000 kupada bırakacağım. Salam sucuk ne haber? Pus be buradan.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Oh, kit inşallah bu çalılığa girmez. Tamam. Bir kişi daha ölsün, ortaya çıkacağım. Hesaplaşmaya kalmak istiyorum. Yeter ya. Bu nedir Allah aşkına ya?
Heh, gördüm. De o da birinci olamaz. Yes! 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 240 can var. Oh, evet arkadaşlar. Zar zor da olsa 1000'den 700'e düştük. 700'den zar zor 1000'e çıktık. 2000 dedik. Ne saçma bir video oldu bu video. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi şanslar, iyi günler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.